Osmanlı Devleti'nde on yedinci yüzyılla ilgili il erleri aşağıdaki anlamlardan hangisini ifade etmektedir? Bakalım. Eyaletlerde yangınlara müdahale eden gönüllü vatandaşlara denir. Yani gönüllü vatandaş işte yangına müdahale ediyor. Bunun il erleriyle bir alakası yok dostlar. Böyle bir vatandaşın adı da yok zaten. Tımarlı sipahilerin bakmakla yükümlü olduğu yetimler. Yani yetim, eytam çok önemli değil, geç. Yurtluk arazide yetişen askerler. Genelde akıncıları yetiştiriyoruz biz burada sınır bölgesinde, geç. Padişaha ait has arazide yetişen gönüllü askerlere denir. Buradaki dostlar gönüllü birlikler şöyle. Padişaha ait olan zaten has araziler Türk İslam devletlerinde var. Osmanlı'da böyle bir durum yok. Bir de burada gönüllü asker yetiştirilmesi gibi bir durum söz konusu değil. Sadece sınırda gönüllü asker yetiştiriliyor. Orada işte o beşliler var, gönüllüler var. Bir de azaplar var ama azaplar gönüllü değil. Doğrudan götürüyoruz. Yani bu seçeneklerde verilenlerin tam bir açıklaması yok. Tamam, onu söylemeye çalışıyorum. Bir kavramın ifade etmiyorlar. Edirne'ye geldim. Bak, Celali isyanları sonrasında Anadolu'da bozulan asayişi sağlamak, kendi, kendilerini görevlendirilen ve isyancılara karşı mücadele ederek ayaklanmaların bastırılmasında kullanılan gençler. Aha da budur. İlerleri Celali isyanlarından dolayı Anadolu'da çok fazla isyan çıkınca bir de tımarlı sipahiler dağılıyor bu dönemde. Zaten onlar isyanı çok körüklüyorlar. O isyanları bastırmak amacıyla oluşturulan askeri birliktir. Tabii geçicidir ilerleri. Çünkü Celali isyanları bastırılınca birinci Ahmet döneminde Kuyucu Murat Paşa ile beraber, bak Kuyucu'yu bilin. İsyan bastırılınca ilerleri de dağıtılacak. Çünkü biz tımar sistemini burada kaldırmıyoruz. Tımar tekrar toparlıyor ve devam ediyor. Ne zamana kadar? İkinci Mahmud'a kadar. İkinci Mahmud ise tımar sistemini tamamen kaldıracak. Evet, böylece beşinci sorumuzun cevabını öğrendik. Yani burada ilerlerini öğrenmiş olmanız yeterlidir. Hocalarım, sorumuzun cevabı E seçeneği olur.